Selamlar arkadaşlar. Simurg Gaming'in e, Heroes of the Storm e, Cho'gall tanıtım videosuna hoş geldiniz. E, bu videoda e, ben Gall e, karakterini kontrol edeceğim. Cho'gall bildiğiniz gibi iki kafadan oluşan bir karakter ve iki player tek karakteri kontrol ediyor. Ben şu anda Gall karakterindeyim. Cho'yu kontrol eden Çağrı. Selam Çağrı.
Selamlar arkadaşlar. Cho bende.
Ve bize e, Uther ile support'u yapacak olan e, Burak var. Selam Burak.
Selamlar arkadaşlar.
Arkadaşlar, fight'a başlamadan ben hemen hızlıca size ability'leri tanıtmak istiyorum. Ee, öncelikle Q'da Surging Fist dediğimiz e, ability'miz var. Bu ability bir saniye hazırlanma süresiyle başlıyor. Sonrasında istediğimiz yöne doğru bir şarj yapıyor. Gördüğünüz üzere şu an. Bir hazırlanma yapıyor ve sonra şarjını yapıyor. Ee, W'da en çok kullanacağımız skill'de e, Consuming Blaze'imiz var. E, bu alan hasarı yapıp heal almamızı sağlayacak. Ayrıca bunu talentlarla bayağı güçlendirebiliyoruz. E'de gördüğünüz üzere Ruin Bomb'umuz var. Ruin Bomb'un yarısını ben kullanacağım Cho olarak. Yarısını Gall kullanacak. Ben böyle bir gösterdiğim tarafa doğru bir top atacağım. Ve Gall onu yine E'deki skill ile patlatacak. Ee, şu an aktif değil ama level onda Hammer of Twilight alacağım. Ee, basic ataklarımı yüzde yirmi beş güçlendireceğim pasif olarak, sürekli olarak. Ve belli bir yöne doğru bir stun vuracak. Yani bir durdurma. Bu da sıfır nokta yetmiş beş saniyelik bir durdurma. Bir MOBA için e, gayet yüksek bir süre, uzun bir süre, sıfır nokta yetmiş beş saniye. Benim trait'imde Two-Headed var. Yine görüyorsunuz ekranımdan. Ee, hiçbir şey değil. Sadece Gall'la birlikte çalışacağımı söylüyor. Ben nereye gidersem Gall da oraya gelmek zorunda. Bundan bahsediyor. Ve sözü Gall'a bırakıyorum. Apo.
Evet arkadaşlar, e, Gall'da gördüğünüz üzere aslında e, sadece etrafa e, damage yağdıracak bir karakter. Ama tabi e, Cho'ya bağlı olduğumuz için e, hasar veren ability'lerimizi düzgün kullanmamız lazım. E, Q'da kullanacağımız skill'imiz e, Shadow Flame. Belli bir e, yöne bir e, ateş hüzmesi atıyor. W'deki skill'imiz e, Dread Orb. Dread Orb ile e, bir belirlediğimiz bir e, yöne bomba fırlatıyoruz ve bu bomba üç kere sekiyor. E'de de Runic Blast'ımız var. Runic Blast'ımız tabi Cho'la ortak kullandığımız skill. Cho bize e, bomba attığını bomb diye bağırarak zaten belli ediyor. O anda karakterimizden bir bomba çıkıyor. O bomba hedefine ulaşmadan evvel onu patlatmak istiyoruz. Biz E'ye basıp. Tabi patlayacağı noktayı biz kar kar karar veriyoruz. E, trait e, e, olarak da Cho'dan farklı bir trait'imiz var. O da bizim silence ve stun efektlerine immune olduğumuzu belirtiyor. Ve de e, Cho'gall'ın bir e, mount skill'i var. E, normalde Cho mount'unu kullandığında gördüğünüz üzere <laughs> mount'u sırtına alarak gezebiliyor. Gall'ın özelliği ise kırk beş saniyede bir sadece şöyle bir üç saniyeliğine karakteri hızlandırıyoruz. Böylece Cho daha hızlı e, hareket edebiliyor. Bu da koordinasyonun bir parçası. Cho'gall aslında çok keyifli bir karakter ama iyi bir sinerjiyle oynanması lazım. Belli bir miktar iletişimi de gerektirebiliyor.
Bu arada arkadaşlar e, ne yazık ki çoğuyu e, parayla alamıyoruz. Paranın satın alamadığı bir karakter kendisi. En azından şimdilik. E, BlizzCon'da, Blizzard'ın fuarında dağıtıldı gelenlere ve üç ticket alanlara verildi. Şu an onlar sayesinde alıyoruz. E, onlarla birlikte iki maç yaptığımızda onlar Cho oluyor. Biz Gall olabiliyoruz başta. Gall olarak onlarla iki maç yaptığımızda karakteri açabiliyoruz. Böyle bir engel koydu Blizzard şimdilik.
Ve karakteri aldıktan sonra da eğer e, üç pardon dört kişiye e, kazandırırsak oyun içi iki bin iki yüz gold gibi bir ödül e, veriyor bize. Bu da Cho'nun e, ve Gall'ın oynanmasını teşvik e, eden bir özellik. Özellikle e, şu haftalarda herkes e, Cho'gall'la giriyor şeylere, o, e, o, e, oyunlara.
Cho'gall e, iyi oynandığında, simultane e, oynandığında çok kuvvetli ama hiçbir iletişiminiz o, e, olmadan çok da felakete dönüşebilir.
Bu arada arkadaşlar videonun sonunda Battle Tag'lerimizi görebileceksiniz. Videoda daha doğrusu linkini koyacağız. Bulamazsanız Cho'gall'la oynayan kimseyi biz size seve seve yardımcı olacağız. Battle tag'lerimizi oyun içinde gördüğümüz, gördüğünüz zaman bize sadece mesaj atmanız yeterli. Seve seve yardım ederiz. Neden herkesin bir Cho'gall'ı olmasın?
Bu arada karakterimizin ismi de şu anda Battle Tag olarak görünüyor biliyorsunuz. E, Sabiat olarak görünüyor.
<laughs> Evet.
Aslında bu Cho'gall'ın güzelliğinden biri. E, Çağrı'nın Battle Tag'i Saber Rider. Onun ilk üç harfini kullanmış. Benim de Goliath, onun da e, son üç harfini kullanmış. O yüzden <laughs> Sebayat gibi bir ortaya şey çıkmış isim. Bunda başta e, bu ne ya, niye böyle bir ismimiz var diye merak <laughs> ettik ama sonra fark ettik. Bize hakikaten Cho'gall yapmış yani.
Yeni Battleground, yeni geldi oyuna. Ee, buradaki mekanik bu ortada çıkan kulelerin etrafında belli sayıda mob çıkıyor. Takım olarak burayı domine edip belli bir sayıya ulaşıp şu iri arkadaşı takıma kazandırıp, e, rakibi daha kolay öldürmemizi sağlaması. Bunun diğer moblardan farkı tamamen hero'lara odaklanıyor. Yani öncelikle gidip kuleleri falan yıkmaya çalışmıyor kendisi. Direkt hero gördü mü hero'ya dalıyor.
Ya bu Cho'gall çok giriyor fightların içine. Cho Bey çok niye bu şeydeyiz yani, böyle gidiyoruz? Niye üst lane'de değiliz?
İnan ben de senden memnun değilim.
Bak saçma yerlere Phoenix Blast'lar.
Arkadaşlar acil, acil gal arıyorum kendime. Galımdan hiç memnun değilim. Ama yine kıramadım tabii kendisini. Hadi al sana üst lane.
Çok teşekkür ediyorum. Cho'gall'la şey olarak bu kadar kibar olmamalı sanki.
Cho'gall'ın hangi tarafı sürekli, e, şikayet edip mızmızlanıyordu onu hatırlayamıyorum ama
Evet, Galdo, evet o, o Gal'dım ben işte, o Gal işte.
Hatta birazcık roleplay falan girersek benim hani böyle düzgün de konuşmamam lazım. Gall salak taraf olduğu için aslında. Gerçi salak malak ama iyi damage çıkartıyor. Şöyle bir damage tablosuna baktığımızda Gall'ın Siege damage'da çok şey olduğunu, güçlü olduğunu görebiliyoruz. Ee, Cho'gall'ı Abathur'la kombine eden şeyler var. Ee, takımlar var. Yanlarına da e, genelde e, bir kişi daha, bir support daha, healer e, geldiğinde çok çok daha güçlü e, oluyor ve hani maplerdeki objektifleri yapmadan sadece tower yıka yıka o, e, e, oyunu bile kazanabiliyorlar.
Yani
Bir de Cho'gall'ın, yani şimdi dikkat etmeniz gereken bazı klaslar var. Cho'gall'ı oynarken sizi zor durumda bırakabilecek. E, Leoric herhalde bir e, numaralı e, baş düşmanımız olabilir.
evet, Leoric görünce kaçın. Bu tavsiyeye uyun, <laughs> Leoric görünce kaçın.
E, Kharazim'in e, bazı ö- e, özellikleri yine Cho'gall'a çok sıkıntı çıkarabiliyor. Cho'gall'da bir de e, Brightwing'in e, şeyleri, Polymorph, Zagara'nın e, bizi yine C C'leri zor duruma sokabiliyor.
Ama çok keyifli. Yani Abathur'du yanılmıyorsam. İsmini bazen unutuyorum kendisinin ama Abathur'un gameplay'i gibi görünüyor Gall'ın gameplay'i ama gerçekten neden olduğunu anlamadığım bir şekilde çok büyük bir fark var. Yani gerçekten çok daha keyifli. Abathur oynayıp da aman bu bana göre değil, Cho'gall'ı da sevmeyeceğim demeyin. Bence kesinlikle bir deneyin Cho'gall'ı.
Cho'gall'ın mo e, mobilitesi de çok iyi bu arada. Özellikle Gall'ın hı, e, hızlandırması ve buna yönelik e, alabileceğiniz talentlar var. Talentları tabii şimdi e, oyunun sonunda anlatacağım. Genelde kaçmanıza gerek kalmıyor. Zaten karakterin kendisi çok güçlü olduğu için. Ama sıkıştığınız durumlarda da çok güzel kaçmanızı sağ, sağ, sağlayacak yetenekler var.
Lane'i biraz e, itmek gerekiyor ki bu büyük mobumuz orada çok takılıp vakit kaybetmesin. O yüzden biraz önden gidiyorum. Bir de çok güçlü. Yani Cho'gall gerçekten kolay kolay e, bu level'lara ulaştığında özellikle öldürülemiyor. Yani tower'lardan falan çok da kaçmasına gerek kalmıyor. Arkadaşlar, çoğu olarak aldığım talentlara da bakarsak gördüğünüz üzere level birde Blazing Bulwark aldım. Rakip hero'ya vurduğumda bana bir şarj blok veriyor bu. Düşmanın basit saldırı, saldırılarındaki hasarı yüzde elli azaltıyor ve on stack'e kadar e, eklenebiliyor üstüne. iki de yine Consuming Blaze ile alakalı e, yani level dört talent olan Seared Flesh aldım. Consuming Blaze'imden etkilenen rakiplere yüzde yirmi beş daha fazla hasar yapabilmemi sağladı. Level yedide yine Consuming Blaze ile alakalı e, <clears throat> Fire Eater alıyorum. Consuming Blaze'imden etkilenen rakiplere yaptığım her vuruş e, yaptığım hasarın yarısı kadar heal almamı sağlıyor ki büyük bir survive veriyor bu da bana. Heroic Ability olarak Hammer of Twilight'ı seçiyorum. Bu pasif olarak anlatmıştım oyunun başında da. yüzde yirmi beş e, basit vuruşlarımın gücünü arttırıyor. Ve cooldown boyunca, yani cooldown'dan cooldown'a sıfır nokta yetmiş beş saniye stun atmamı sağlıyor.
Level on üçte Molten Block alıyorum gördüğünüz üzere. üç saniye boyunca hasar almamı engelliyor bu. Ee, ve bir alan damage yapıyor. Bayağı iyi bir defansif. Yani alınması birazcık mecburi gibi gözüküyor. Henüz daha oyun erken, ne olur ne biter. Biraz daha bakmak gerekiyor ama bu kadar büyük bir defansif skill pek paslanamaz gibi geliyor bana. Son olarak level on altıda yine defansif bir talent alıyorum. Çünkü biliyorsunuz Cho Warrior kısmı karakterin daha defansif olması lazım. Gall'a daha fazla damage şansı vermesi için Surge of Fist'i alıyorum burada. Q'daki ability'miz. Ee, yapıldıktan sonra artık dört saniye boyunca aldığımız hasar yüzde yirmi beş oranında düşüyor. Oynadığımız oyunda level yirmi talent'ını alamadık. Ama eğer açabilseydik, e, C'Thun's Gift alacaktım. Böylece basit saldırılarım range olacaktı. Ve iki saniye boyunca yüzde yirmi yavaşlatma sağlayacaktı. Ama kısmet değilmiş. Ben talentlarımı böyle düzenledim. Söz sende Gall.
Evet arkadaşlar, e, Gall'ın talentlarına baktığımızda şöyle bir e, genel göz gezdirelim. Level birde Shadow Flare talentını almamız çok e, faydalı. Bu Shadow Flame'in e, vuruş e, genişliğini yüzde elli arttırıyor ve daha geniş bir alana vurabiliyoruz. E, diğer talentlarla karşılaştırıldığında bu e, bizim için damage olarak da çok iyi bir talent oluyor. Ter tercihimiz genelde bu yönde olmalı. Level dörde baktığımızda burada en beğendiğim talent özellikle Siphoning Runes. Bu Runic Blast'ın e, hero'lara vurmasında bizlere e, yüzde yirmi health veriyor. Yani daha doğrusu vurduğu hasarın e, yüzde yirmisi kadar bizi e, heal'lıyor. Level yediye baktığımızda e, Dark Descent buradaki en iyi talent. E, ama çok e, iyi kullanılması lazım. Çoğu da e, buradaki koordinasyonunuz etkili oluyor bu talent'ın gücünü kullanmada. Bu talent ne yapıyor? E, Runic Blast ile her hero öldürdüğünüzde size yüzde beş de damage buff'ı veriyor ve bu yüzde yirmiye kadar stacklanabiliyor. Ama öldüğünüzde bu buff'ı kaybediyorsunuz. E, Runic Blast ile hero kill'i almak tabii ki her zaman kolay değil. E, o yüzden buna güvenemiyorsanız ikinci e, tercih olarak Double Trouble'ı alın. Double Trouble Consuming Blaze e, yapıldığında e, Sizin yapacağınız Shadow Flame'i yüzde kırk daha fazla e, vuruyor. Şimdi Cho Cho'gall'ın çoğu tarafı Consuming Blaze'i on iki saniyede bir kullanıyor. Biz de Shadow Flame'i üç saniyede bir kullanıyoruz. O yüzden bu talent'tan çok faydalanabiliyorsunuz yani. E, o yüzden eğer Cho'gall'a daha eliniz çok alışmadıysa bunu kullanmanızı öneririz. Level ona baktığımızda Heroic Ability'miz Shadow Bolt Volley açık ara en iyi talent. E, bunu aldığınızda e, bir channel e, halinde Shadow Bolt'lar atmaya başlıyorsunuz belli bir yöne. E, bu dört saniye sürüyor ve bayağı bir hasar veriyor. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. E, Shadow Bolt Volley'i mouse'unuz nereyi işaret e, ediyorsa oraya atıyorsunuz. Herhangi bir klike gerek yok. Sadece mouse nereyi gösteriyorsa e, Gall oraya doğru Shadow Bolt'ları atıyor. Ama e, eğer hızlı bir şekilde ön tarafa Shadow Bolt atarken arkaya dönüp oraya da atmaya kalkarsanız bu Shadow Bolt oku e, direkt instant olarak diğer tarafa dönmüyor. Belli bir travel time'ı var. E, yavaş yavaş istediğiniz yöne doğru geliyor. Bu da e, hareketi biraz kısıtlıyor ve süresi de kısa olduğu için genelde rakip hero'lar bir bölgede toplanmışken e, onların üzerine kullanmak daha iyi. Ama eğer etrafınızda sizi sarmış şekilde e, dağınık duruyorlarsa bu talent'tan çok iyi faydalanabilirsiniz. Bir de bilmeniz gereken bir şey var. Bu boltlar ilk çarptıkları yer, yerde patlıyorlar. E, delip geçme gibi bir özelliği yok. Ama hemen söyleyeyim. Level yirmiye gelirseniz eğer Shadow Fury e, alarak e, gönderdiğiniz yöndeki tüm e, enemy'lere vuran bir e, forma çevirebiliyorsunuz. Tabii ki bu level yirmide. Level on üç talentlarına geldiğimizde e, Rising Dread açık ara bu, e, buradaki en iyi talent. Çünkü Dread Orb'umuzun e, birinci sekişten sonra e, damage'ını yüzde yirmi beş arttırıyor. Üçüncüsünde de, yani daha doğrusu ikinci sekişte ve üçüncü vuruşunda da yüzde yetmiş beş bonus hasar veriyor. Gerçekten çok e, iyi bir e, miktar bunlar. Yani göz ardı edilemez. Ama baktınız ki takımınızda healer ile ilgili sıkıntı var. E, o zaman buradaki shield'ı alabilirsiniz. Yine birazcık size survival katar. Level on altıya geldiğinizde e, Giant Scorcher bu, e, buradaki en iyi talent gibi görünüyor. E, zaten Shadow Flame'le çok fazla hasar vereceksiniz diğer hero'lara. Bir de aynı zamanda yüzde üçlük bir hasar vermek özellikle tank hero'lara kar-, karşı bayağı yüksek bir e, miktar çıkartıyor ortaya. Ha, ama e, belki çoğula bazen e, çok e, koordine olamayabilirsiniz veya çoğu e, Combat'ın içerisine fazla girip e, orada takılıyor olabilir. Bu da sizi öldürüyor olabilir. Eğer Cho'nun hareketlerinden memnun değilseniz buradaki Shove talent'ını alıp on beş saniyede bir Cho'yu böyle ufak bir miktar istediğiniz yöne ittirebilirsiniz. Bu da e, on beş saniye cooldown'lı. <clears throat> E, level yirmiden zaten bahsettim. Shadow Fury buradaki e, en iyi talent. Yine e, Heroic e, ability'niz için. Psychotic Break tabii ki hani kullanıma göre çok değerli olmayabilir ama öldükten sonra on saniye boyunca ability kullanmaya devam ediyorsunuz. Ne kadar iyi olabileceği tartışılır tabii ki. Yine de bilmeniz gereken bir talent olarak bahsetmek istedim. Evet, bu şekilde de bugün Cho'gall guide'ımızın sonuna geliyoruz. Umarız beğenmişsinizdir. Cho'gall çok zevkli bir class. Hero daha doğrusu. Ama dediğim gibi bu karakterin güzel oynanması için Cho'la koordine ol-, e, e, olmanız lazım. Eğer e, bu koordinasyonu sağlayamazsanız size bir işkenceye dönüşebilir ama eğer bir arkadaşınızla konuşarak oynayabiliyorsanız kesinlikle çok keyif alacağınız bir karakter olacaktır. Hepinize iyi oyunlar diliyoruz.